Hadi.
Işıktan kaç, ışıktan.
Hadi.
Sözü veriyorsun mı?
Hadi 20 milyon.
Lan bu bir kompledir, bira değil, vişne suyudur.
Komple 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 tiki.
Duyurulur, biliyorsunuz ben içki içmiyorum. <laughs> Komple.
<laughs>
Abi şimdi jandarma geliyor, görmesin, ceza yazar.
Komple diyecektim.
Yürü.
Sen jandarmayı ya.
Vallahi video çekme ya.
Ya şey ya şey.
Ben içmiyorum ki, bu minir minir falan bahane yazmıyor hiç. Oğlum küfürüyor lan ya.
Abicim içiyor musun adam gibi?
Sabri kanka çekiyorsun sen.
Bak bak adama bak bak.
Ya mundar ettim ver şunu ya.
İç ya.
Rasim birasın.
Tamam iç iç.
Ha.
Oğlum hiçbir şey görünmüyor ya. Işığa gelin ya.
Bu işte içmem ben
Ya
Ya şey
az
tamam tamam hadi.
yaksana. Vallahi içmeyeceksin ben.
Olmuyor ki.
Ama bak.
az içeyim.
Tamam ne
Niye kamerada çekmiyor?
Bak.
kadar içiyorsan iç.
Bir yudum alıp da bırakma sikerim ben onu.
Flash yanmıyor mu? Kamerada flash yanmıyor mu?
Bak dur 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 dur
Bilmiyorum ki.
Yana ya.
çekiyor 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 bitirecek vallahi bitirirler.
Dur dur.
Dur şuna bakalım.
Yemedi göt yemedi.
Orası niye girdi, ben gidiyorum ya.
Tamam ben tutayım o zaman.
Ha, kamerada olmuyor mu?
Abi küfür yok ya.
Çek çek, bir şey olmaz.
Hadi dik.
Onu kaldırdın mı zaten köpük yukarı çıkar. Sen dik onu.
Dik hadi dik.
Niye mi sarhoşum ya? Her geldiğinizde böyle.
Hadi.
<laughs> Ya kuruyla ya yaşlı.
Ayıp oluyor ya.
<laughs>
Kime? Bizi izleyeceğiz lan manyak.
Herkese.
Hadi.
Ben sarhoş falan değilim. Ben içmiyorum ki.
Ya biliyoruz tamam hadi işine bak sen.
Sarhoş değilsin tamam canım ne? <laughs> Hadi tut.
Haydi de bakıyor.
Dede bakar dede.
<laughs> Haydi de.
Haydi de. Kelebekte de ana ne der bu şimdi?
Yok bak muhabbet edemiyorum. Gözünü seveyim.
Ay sikeceğim ama.
Hadi çek hadi ya.
Hadi hadi.
Oğlum
Ya sokayım ben bir mı kimseye vermem sana verdim ya.
Kendi.
İç ya Mehmet.
kompleks yapmak lan.
İçiyorsan iç.
Giren anasını sikeyim.
Kompleks yapma yalnız.
Hadi bin abi hadi.
Kompleks saklı.
He.
Nereye gidecek?
Hadi bin abi. Abi ne yapıyorsun abi? Seni mi bekliyoruz burada?
Benim bekliyorum.
Evet.
Hadi hadi.
Olsun da gider.
Hadi yer de açtın.
Amına koyayım sanki bir kata işte bir de geğiriyor.
Oğlum.
Yer de açtın hadi yiyelim hadi. Hadi canım hadi.
Sanki ben şuraya bir şey giyiyorum bir de.
Hadi hadi.
Bak oğlum. Kimse yok arkamda. Niye böyle? Şöyle tutuyor.
Tamam çekmiyorum de.
Tamam çekmiyorum hadi.
Çekmiyor hadi.
Oğlum gelirken sigara çektim ben.
Of.
Ya tamam boş ver.
Köse be.
Bülbül gibi çakılmaya başladın amına koyayım hadi.
Tamam tamam sen yürü. Vallahi.
Ya tamam.
Hadi be ya.
Bak al şu.
Yoğurt kapat. Burada biz bizdeyiz ya. Tamam yok utandım.
Git ya.
Yoğurt kapat.
Utandım. Sen gizli kapat.
Tamam hadi.
Çantadan çek çantadan.
<laughs> Çantadan.
<laughs> Hadi.
Yok bak hayır.
Ha.
Tamam hadi kapat.
Beni çekme.
Hadi paraları nereden alıyorsun?
Kapat da tamam hadi.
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 Kamyonlar nereye duruyordu?
Yok. Gören de bir sarhoş zannedecek. <laughs> Kemer gibi yok.
Ya tamam çek hadi koçum be. Mundar ettin zaten.
Sana ne oğlum benim? Siz muhabbetinize bakın ya.
Arkadaş.
Ben sizin şeyiniz miyim ya?
Hadi biz muhabbet edelim kafa kafaya verelim.
İşinize bakın size.
Ne zaman mı ben?
İstersen arkamız döner.
Dur durun. Dur dur.
Sebep?
Dur.
İçiyorum ben bu akşam.
Kızı bak. Abi alıştırmayın be.
İç giden be hadi ya.
Aa, hadi Mehmet.
Hadi gideceğiz hadi bak ben yarın sabah 9'da yola çıkacağım hadi.
Ben yarın sabah 7'de gideceğim Milli
Mehmet içer misin?
Abi hakkını yemeyin.
arabasıyla.
Tamam abi gerek yok.
Siz öldürürüz ya. Sarhoş olursam anlarım ha.
4'te. 4'te oradan çıkacağım, aşağı ineceğim.
Bir şey olmaz.
Vallahi anlarım. Sarhoş olurum.
Anlamaz ya.
4.30 arabası varsa 4.30 arabasına bineceğim.
Yok bakma içmiyorum oğlum.
Yoksa 5 arabasına
Tamam iş.
Çekme beni ya şöyle çek. Niye kızdırıyorsun beni ya? Çek öyle. Arkadaş sanki sarhoş. Herkes bilir benim içmediğimi salak.
Ya ben bir amına koydum bir liranı ya.
Aa var ya.
Git al o zaman.
Versene amına kodum ya.
Ya vermem oğlum.
<laughs> Kafası güzel oldu bırakın.
Hmm.
Aga benim kulaklarım iyi duyuyor. Özgür. Sikerim ben onu.
<laughs> Ne yaptım ben sana?
Böyle olmuyor.
Kulaklarım çok iyi duyuyor.
Ya Akraba iç
Nasıl?
Salla el salla, Almanya'dan seyredecekler.
şunu be.
Kandırın var mı yok mu vereceğim?
Ya amına koyayım işkence yaptın ha.
Salla ha.
Vallahi içeceksen iç şunu ya.
Var mı yok mu vereceğim hadi.
3 milyon da benden. 3,5.
Ney?
İçersen.
Yok abi içmeyeceğim. Vazgeçtim ben.
Ya ama alma ya.
Ama
Sikerim amına koyayım siktir git.
Ya delikanlı mısın sen ya?
bırak hadi ama.
Git Allah aşkına ya.
İç ibne şunu aç amına koydum ya.
Mehmet git Mehmet
Abi bir dakika.
Hayır bir dakika bir dakika dur.
çarparım yere.
Burada bu kadar eş dost insan gelmiş İstanbul'dan amına koyayım. Şurada bir muhabbet yapıyoruz. Ben sana bunu
Hiç amına.
Tövbe eksik.
vermeyebilirim. Ya.
Başka bir şey isteyeyim benden yaparım. <laughs>
Ne istiyorsun? Amuda kalk hadi.
Bizi lan. <laughs>
Amuda kalk burada.
Ya ne olur şunu içsen. Ay ne olur şu nedir ya?
Ver ben içeyim ver ya ver.
Özgür de içer bunu, ben de içerim ha.
Aga bak bir dakika.
Ver ver ben içeyim ver.
Gaz veriyorum ben farkındayım içinde için de.
<laughs>
Salak değilim ben o kadar da. Hakikaten şey ya, ayaklarım biraz iyi oluyor.
Ya bırak Allah
3 yudum çektim.
Ya.
aşkına ya.
Ya siktir git daha mideye
Ya Mehmet
İçmeyeceksen ver.
girecek.
Mehmet çocuk var ya senin gibi 6 tane 7 tane bira içti.
Kana karışacak. Senin daha bire şurada amına koyayım. Dur bire şurada. Ha.
Adam yine sapasağlamdı.
Ha.
Niye başım dönüyor?
Havuza bile girdim be.
E benim amından başı parladan kapat şu farları ya.
Ne başın dönüyor ya aman. Şu farları kapat lan.
Işığa gitti bu güvercin gibi.
Benim de gözüm alıyor.
Ya içemiyorum ben, benim huyum deminden güldürmesin bir bira
Dur ben farları kapatacağım.
Kafam
içeyim.
Tamam iç hadi.
karanlık oluyor ya.
Kimse seni güldürmüyor.
Oy, kafama la kafama la yapma yapma.
Yoğurt ne markalı o?
Zaten araba gitmiyor.
Bilmiyorum.
Vallahi içmiyorum ya.
Ağzını yüzünü sikeyim senin amına.
Oğlum karanlık oldu be.
Çek bakayım aga.
Haydi.
Hayır çarpar beni ya.
Niye çarpsın? Mide lan bu.
Lan yatacaksın uyuyacağız zaten, sabah bir şey kalmaz ya.
Mehmet 3 tane alıp geleyim sana.
Aga içemem, çok yemek yemişim ya.
İçemez abi içemez.
Köfte de yedim.
İçemez.
Nerede köfte?
Baksana bir yudum aldı.
Bir bira içerdim bak. Bir bira içecektim deminden de şey yaptım.
2 tane alıp geleyim.
Midem bulandı.
İsteyen var mı lan alıp geleyim?
Al gel be.
Be.
Ha?
Al gel.
Cübba cübba.
<laughs>
Daha hoşlanmaya başladı.
Laz!
Kanka.
İçeriz zaten yoğurt. Niye?
Gidelim artık ya.
Ma.
Nereye gideceğiz oğlum? Evlere.
He.
Malum ben yarın yolculuk. Sabri Hasan mı var arkada? Hasan mı var arkada?
Bak severim.
Araba
Oynamadı.
Davulcu.
Yere bile yatarım.
Ha, ne oynayalım?
Böyle. Göbeğe baksana tek geri kaç. Anasını sikeyim.
Abartıyorlar bunlar.
Bunlar sahilde gidecek, gitmeye korkuyorlar.
Vallahi ya.
Hadi ben kiloluyum diyor da ben.
Bedelerine
Hadi kanka.
Tiksindim oğlum, etten tiksindim bugün.
Sizin arkadaş köfte yapalım hadi.
Saatten sonra olmaz.
Köfte yapma, sucuk yapalım.
<laughs>
O zaman dur.
Oo.
Dur.
He durduk.
Kamera çekiyor değil mi?
Senin tost makinen yok mu akraba?
Var, çok manyağım
Heh. Hem de ne biliyor musun? Bastırmalı. Oğlum
Bastırmalı.
Dur.
ne alıyoruz? Kaşar alıyoruz giderken.
Abi ekmek çok ağır gelir ama sucuk yenir. Sucuk pişer güzel.
Ne ya? Kaşar koyacağız. Hadi lan. Yoğurt. Giderken alalım bir kaşar.
Soka mı veriyorsun?
Bakarız duruma göre, ben evi aramam lazım.
Tamam.
Niye? Hayır.
Sağlığı soğuk.
Mehmet'in orada veririz.
Abi gözünü seveyim. Dün 3'te 2'de yaptık. Öbür gün 2'de yaptık.
Hayır size gideceğiz ya, ne oluyor ya amına koyayım ya?
Yarın dükkan mı açacaksın?
Vallahi şimdi pazar
Pazar.
Oğlum askerle.
8'de kalkacağım. Oğlum asker demek 100 milyon para demek yani.
Evlenecek la adam.
Gözünü seveyim ya.
Veriyordum 100 milyon, içmedin amına koyayım.
Olmadı arkadaş. Ben gene sabah 8'de kalkar giderim.
Olsun 200 kazanırsın. Ne
Yarak
Olmaz senin paran.
kaybedersin?
kalk abi sen o 5 tane iç. Tamam mı?
<laughs>
Sen 112'de böyle ağzına bir hortum sokmuşlar da.
Yok ne yapıyorsun ya?
Tamam mı?
Abini çek amına koydum. Allah Allah dişlerini çekeyim.
Sen o 5 tane iç, senin ağzına bir hortum sokarlar da 112'de.
Yala bakalım dudaklarını.
Aynene şey olmuş. Şerefsizler saygınız olsun dedi.
Bak. Nasıl odana çekiyor.
<laughs>
Şöyle. Öyle değil bak dur.
Aynadan alışkanlık olmuş ya. Artık aynaya baka baka.
Bugün düğün CD'sini izledik de Ömer'le 5-10 dakika şöyle bir.
Yani
Hep dudaklar amına yalanıyor. Hep dudak.
abi şey olmuş, tik olmuş.
<laughs>
İnsan böyle hani çok aynaya bakınca bazıları böyle hani refleks hareketi. Mesela bazı çok makyaj yapar. Bazı oğlum atma arabalar.
Köpürtüyor ya şimdi.
Bak harekete bak. Bak.
Aynen öyle.
Ay sana çocuk ya.
Anasını ki.
Sürerken?
Bak.
İşte nasıl abi işte?
Yarrak sıcak su bitmiş manyak. Ananı sikeyim.
Öyle bir oldu hiç
Mu.
Bitmeyecek herhalde bu. Kolum ağrıyor.
Ay be ne oynuyor be. Çek çek çek.
Kapa gayrı kapa yeter.
Bak bak harekete. <laughs>
Bir de öbür taraftan.
Kanka 72 numara bak burada. 72.
Kayınlamadı bana bunu.
<laughs>
Kayınlamadı.
İlk ve son hediye.
Buna koydum bunu buna.
Hadi gidelim.
Nereye? Tövbe. Kaşar tost yiyeceğiz hadi.
Lütfen kullanın. Sarhoş falan değil. Lütfen rica ediyorum ya.
İşine bak. Yok verdim.